Burada düştü galiba.
Merhaba sevgili dostlar, iyi bayramlar diliyorum. Bugün çok değerli bir konukla beraberiz. Doçent Doktor Vehbi Altunçul. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetinize. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim katıldığınız için hocam. Önce Vatan Gazetesi ailemizdesiniz zaten. Sizinle televizyon programları da yaptık.
Evet.
Ailecek birbirimizi tanıyoruz, seviyoruz. İyi ki varsınız diyorum. İyi bayramlar diliyorum size de.
Gurur duyuyoruz sizlerle birlikte olmaktan gerçekten de.
Biz de öyle saygıdeğer hocam. Eşinizle beraber aynı şekilde hepinize iyi bayramlar diliyoruz. Hocam bir kapanma sürecindeyiz.
Sağ olun.
Sizinle daha önce de bu virüsle ilgili yayın yapmıştık. Şimdi 17 günlük kapanmanın sonucuna doğru geliyoruz, sonuna doğru.
Evet.
Nasıl oldu sizce? İyi oldu mu? Gelişmeler nasıl? Faydaları oldu mu?
Tabii tabii. Muhakkak belirli oranda yararını göreceğiz inşallah ama beni üzen bazı şeyler var.
İnşallah.
Şimdi biraz önce arkadaş aradı. Yani sanki kapanma yok. Millet herkes diyor eline torba alan çıkmış vaziyette.
Çok dışarıda insan var değil mi?
Şimdi bu tabii sıkıntı yani tabii ceza da uygulanıyor bilmem yapılıyor ama insanların beyninde bu işi düşünmesi lazım. Ya ben ne yapıyorum?
Tabii.
Ben işte hasta olurum belki ama karşımdakine de hastalığı yayabilirim. Ülke zor durumda kalır.
Tabii, tabii.
Tüm bunları düşünerek biraz daha sabretmemiz lazım.
Evet.
Onun için dikkat edeceğiz. Tabii ki her ne kadar diyoruz maske, mesafe kurallarına dikkat edeceğiz, hijyene dikkat edeceğiz ama tabii sırf bunlarla da iş bitmiyor.
Tabii.
Biraz daha sabırlı olmamızda yarar var diye düşünüyorum.
Doğru. Herkes kendinden sorumlu olsa zaten bunlara hiç gerek kalmazdı aslında. Biraz daha dediğim gibi sabır.
Tabii atalarımız demiş ki herkes kapısının önünü temizlese mahalle temiz olur. <chuckles> Evet.
Doğru, doğru söylüyorsunuz. Aynen öyle. Herkes sorumlu. İnşallah sağlığımız yerine gelecek. Ölen insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Hastalara şifa diliyorum. Ekonomik olarak zor durumdayız.
Amin, amin.
İnşallah bunların hepsini aşacağız diye umuyorum. İnşallah faydası olur bu kapanma.
İnşallah. Tabii inşallah gerçekten çok sevdiklerimizi kaybettik, aramızdan ayrıldı.
Sağ olsun hocam.
Yani telafisi mümkün değil. Hani ekonomik veya herhangi bir şeyle telafi edebiliriz ama aramızdan ayrılıyor en sevdiklerimiz.
Kesinlikle. Tabii.
Onu telafi etmek mümkün değil gerçekten.
Ya bu süreçte sağlığın her şeyden önemli olduğunu tekrar görmüş olduk hep beraber.
Tabii.
Hı hı.
Yani <chuckles> daha doğrusu eski günlerin kıymeti anlaşılır gibi oldu.
Hem de nasıl özgürlüğümüzün kıymetini bildik.
Ya.
<chuckles>
Tabii, tabii. Yani vallahi onu düşünüyoruz da hanımla işte ne güzel projelerimiz vardı, konferanslar vardı, bilmem ne vardı.
Tabii, tabii.
Şimdi Skype ile de bir nebze de olsun hayat yaşamımıza biraz renk vermeye çalışıyoruz.
Böyle yapmaya çalışıyoruz, ulaşmaya çalışıyoruz. Aynen.
Saygıdeğer sizin gibi değerli kardeşlerimizle de buluşuyoruz izleyenlerimizle. Tabii gazetede buluşuyoruz.
Evet.
Bu bizim için büyük mutluluk oluyor.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz çok üretkensiniz, çok yönlüsünüz zaten. Sürekli televizyon programları da yapıyorsunuz. Buradan da ulaşıyorsunuz bize.
Sağ olun.
Aynı zamanda böyle güzel Altunçul mutfağında ta topraktan yetiştirip sağlıklı yemekler de yapıyorsunuz. Onları da ulaştırıyorsunuz bizlere.
Tabii, saygıdeğer izleyenlere de söyleyeyim. Şimdi hanım ilaç kullanmıyor, zehir. Komşuların hepsi zehir atıyor. Bütün otlar bitiyor 10 günde ama biz tek tek otları, o yabani otları ki toprak zehir boğulmasın diye.
Doğru.
Ya.
Çok emek var gerçekten.
Çok
Ya hem sizi oyalıyor, stresinizi alıyor ama yorucu da aynı zamanda herhalde. <chuckles>
Bir yönden yararlı, bir yönden tabii ki yorucu ama o insan karşılığında onu görünce, o meyveleri, çilekleri görünce, domatesleri, o zaman o yorgunluk unutuluyor gibi geliyor bana.
Keyif. Tabii, evet. Hiç. Her şey doğal, taze, sağlıklı. Çok güzel tabii.
Tabii.
Emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
İnşallah birlikte de tüketmek nasip olur. Abdullah hocamıza da sözümüz var inşallah.
İnşallah hocam, inşallah.
Evet, evet.
İnşallah geleceğiz hocam. Sözümüz var, geleceğiz inşallah. Hocam sağ olun.
Memnuniyetle.
Bu sağlıklı ürünleri mutfağa nasıl taşıyoruz? Nasıl iftarda, sahurda, hatta bayramda nasıl sağlıklı sofralara oturalım? Oturdukça da kilo alıyoruz. Çok fazla hareket edemiyoruz. Sağlıklı nasıl beslenelim?
Tabii şimdi malum Ramazan ayında 2'ye indirdik yemeklerimizi.
Evet. Evet.
Malum iftarda da biraz hafif hızlı davranıyoruz.
Evet.
O zaman tabii hareket sınırları da azalmış oluyor. Niçin? İftardan sonra insan yemeği yiyince bitap düşüyor tabiri caizse.
Bir <unintelligible> Doğru, doğru.
Bazılarımız tabii sabahleyin işe gidecektir.
Evet.
İmsak kalkayım mı kalkmayayım mı? Tabii biz önerimiz kesinlikle arayı mesafeyi açmayacağız.
Evet.
İmsağa da kalkacağız. En azından orada tabii en azından suyumuzu içeceğiz.
Tabii, tabii. Uzun süre.
Hatta bazı arkadaşlarla da ters düştüm, diyetisyen arkadaşlarla.
Değil mi?
Çay içmeyin diyor. Şimdi ben karşımdaki arkadaşlar var, hocalarımız var. Ben diyor Vehbicim diyor çay içmezsem diyor bütün gün başım ağrıyor diyor.
Tabii.
Şimdi tabii bir iki bardak çay içse ne olur? Orada yani tamam biz milimetre Tabii tabii.
Harareti gideriyor hem.
Onun için de şey yapmayacağız. O kadar da sıkmaya gerek yok. Bütün gün zaten içiyoruz.
Tabii.
Bir tiryakilik var.
Hem iftar hem sahur içilebilir değil mi hocam çay?
Tabii tabii. Yani bir geleneksel bizim
Evet.
ama isteyenler ben söylüyorum diğer bitki çaylarına yönelebilir, kompostoya yönelebilir, ayran, süt, kefir bunlar gibi yararlı, çok yararlı.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Çok iyi geliyor onlardan.
Zaten bunlar tabii tabii. Onun için onlardan da yararlanabiliriz. Mesela şeyden başlarsak iftardan genellikle iftarda biz diyoruz ki tabii bütün gün yaklaşık bu mevsim bu ay Ramazan ayında 15 saate yakın bir açlık söz konusu.
Lütfen. Evet, evet, çok. Evet.
Tabii başlayınca da bütün mesele yaklaşık 20 dakika içinde biraz dikkatli davranmamız lazım. O da bir fizyolog olarak biz hep öğrencilerimizde de söylüyoruz. Yaklaşık 20 dakika içinde beyne uyarılar gidiyor.
Doydum diyor.
Hipotalamus bir merkez var. Sen doydun artık diyor. İştah azalıyor o zaman. Biz de elimizi sofradan yavaş yavaş çekiyoruz. Ama ve lakin hızlı davranırsak o zaman zarfında çok daha fazla yemiş oluruz.
Hele.
Ondan sonra hem bitap düşeriz hem de aldığımız kaloriler. Bir de menümüzde neler olabilir? Çorbamız olabilir. Efendime söyleyeyim, haşlama tarzında et protein de almamız lazım.
Tabii.
Sebzeler, mevsimsel sebzeler olabilir. Tatlımızı da biz inşallah bu Altunçul Mutfağı'nda hep sütlü tatlıları tercih ediyoruz.
Tabii, sütlü, hafif, evet.
Evet. <laughs> Ama ben yine de söylüyorum.
Olmazsa olmaz hocam.
Tabii yani şimdi insanın canı görüyor, baklavayı görüyor. Şimdi ucundan bir parça ya, insanın canı çekiyor.
Şeker düşüyor hocam. Evet.
Ama ben inanın oradaki fren mekanizmasının vücuda daha çok zarar vereceğini düşünüyorum.
Tabii inip çıkma oluyor çünkü.
Yani benim hep, tabii yani benim hep söylediğim, bütün kanallarda da söylüyorum. Diyorum ki Allah'ın verdiği nimetlerden az olmak kaydıyla yiyin ama gam yemeyin.
Evet.
Gam yemeyin.
Ay çok doğru, çok doğru hocam.
Çünkü
En çok stres insanı yıkıyor değil mi?
yani tabii gam, hani binayı nem yıkar davasından, yani sen orada beyaz peyniri tuzsuz ye, yağsız ye.
Evet. Gramını ölçerken.
Ama <laughs> stres olduğu zaman o zaman bu emin olun çok daha büyük zararlar verebilir diye düşünüyorum gerçekten.
Doğru. Çok doğru. Çok doğru söylüyorsunuz hocam.
Tabii ki bu iftarı da böyle yapabiliriz.
Üstüne çay içiyoruz.
İmsakta zaten bir şey olarak da imsak kadar geçen sürede de şeyimizi bakacağız.
<chuckles>
Suyumuzu eksik tutmayacağız. Yani metabolizmaya göre değişiyor kişinin yapısına göre ama yaklaşık ben 2 litre civarında söylüyorum.
Evet, evet. Çok önemli.
Bazı mineral eksiği olanlar soda içebilirler.
Evet, evet.
Bunun yanında ben hep öneriyorum kefir.
Evet.
Kefir, süt çok önemli.
Bağırsak de çok önemli.
Tabii bağırsak florasını düzenliyor. Bir de badem, ceviz, incir, kayısı gibi kuru.
Kuru evet.
Ama isteyenler de komposto, kayısı kompostosu da yapabilir.
Meyve.
Eskiden üzüm annelerimiz yapardı. Tabii.
Evet, ben de yaparım. Çok severim. Aynen.
<chuckles> Yanında ben hatırlıyorum. Bir de pilav olurdu, börek olurdu. Tabii ki dozunu kaçırmamak lazım. Bütün mesele o.
Az az hepsinden değil mi hocam? Alabilir.
Tabii tabii insanın nefsi çekiyor yani.
Tabii.
Ben dikkat ediyorum. Bazı konularda da eşimle de görüşüyoruz. Yani çok titiz davranmanın da pek yararı olmuyor. Bazı hocalarımız vardı. Çok <chuckles> yani bu konuda kitap yazmışlardı.
Hocam çok şekersiniz.
Emin olun çok sevdiğim bir hocamdı. Bir kitap yazmıştı. Hatta siz de hatırlarsınız Taş Devri Diyeti diye.
Evet, evet.
Çok işte böyle yiyeceksin, şöyle yiyeceksin ama işte kısmet aramızdan gencecik ayrıldı. Rahmetli oldu. Yani hani nasıl diyeyim?
Mükemmel.
Yani bu iş kısmet işi de bir yerde. Yani sen istediğin kadar dikkat et.
Doğru.
Hani sakınan göze çöp batar.
Hocam gerçekten stres olmadan böyle hayatı akışında güzel bir şekilde yaşamak lazım. Dediğiniz gibi her şeyden de az az stres yapmadan mümkünse öyle sağlıklı yaşamak lazım.
Az az. Tabii tabii. Bütün mesele o. Yani dikkatli davranacağız. Sonra insanlar mutluluk kendi elinde. Bazı insanlar var. Ben dikkat ediyorum. Hep karamsar.
Evet.
Yani her şeyden şikayet eder hale geldik. Yani
Neye yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor ki. Bir yere varmıyor. Pozitif bakış açısı çok önemli. Enerjimizi yükseltmek.
için için kemiriyor.
Ya.
Yani ileride iyicene insanlar daha çok sıkıntı oluyor, tetikliyor ve bakıyorum da böyle huzursuz, şikayet eden kişiler daha çok sıkıntı yaşıyor.
Evet. Evet.
Yani şimdi elde olmayan bazı şeyler var. Onu artık kabullenmekte yarar var.
Tabii. Evet, evet.
Yani her şeyden de şikayet etmek olmaz. Olmaz gerçekten.
Ya bazı insanlar evde kapanacağız diye gitmiş hobi aletleri almış, boyamaları almış, çiçekleri almış.
Gerçekten.
Çok hoşuma gitti. Hani insanların böyle kendini meşgale etmesi psikolojisi için de çok iyi.
Öyle. Tabii tabii. Valla biz de işte zaten hanım bir güzel genetik kitabı hazırlıyor.
Siz zaten çok dolusunuz. <chuckles>
Ya karikatür vallahi yoğunluk iyi maş.
Maşallah.
Kızımız da imtihan o da öflüyor pöflüyor. Ya diyor işte birinden çıktım ikinciye girdim diyorum.
Benim çocuklarım da öyle aynen.
Daha <chuckles>
İnternetten ama dedim yola da gitseydiniz daha zor olacaktı. Hani öyle bakın. <chuckles>
tabii biz ne yollar teptik bir üniversiteye giderken. İstanbul Üniversitesi'ydi ama işte ters duruyordu.
Evet, tabii.
Araba imkanı da azdı ters olduğu için.
Doğru, doğru.
Hadi yürüyorduk.
Zorla yani her dönemin ki kızım şeyden de bu pandemiden de şikayetçi, dedim ki bizde dedim daha önce kolera salgını vardı dedim. Daha öncekiler şeyi çekmişler, başka salgınlar varmış, veba salgını vesaire.
Evet.
Yani her yüzyılda bir sıkıntılar oluyor.
Evet. Evet.
Tabii, tabii.
Her şeyin artı eksisi de var.
İnşallah.
Hayata bakış açımızın nasıl olduğu önemli. Her şey bizim için çünkü.
Tabii, tabii. Onun için hayırlısıyla inşallah atlatacağız diye moralimizi yüksek tutmamız lazım.
İnşallah.
Evet, evet.
Aynen inşallah. Hocam sahurda ne yiyoruz?
Sahurda vallahi şimdi iftarda kaçırdık mı? Sahurda yemeyelim mi diyeyim acaba? Şimdi sahurda tabii,
Ama uzun süre bizi bekliyor ertesi gün.
tabii sahurda uzun bir süreç aç kalacağımız için genellikle su ihtiyacını alacağız ve genellikle de kızartmalardan uzak duracağız.
Evet.
Hani sucuklu, salamlı, sosisli bunlar hem baharatlı hem de kızartma olunca midede bütün gün sıkıntı yaratabilir.
Tabii. Evet. Onlar zaten.
Onun yanına sebze istediğimiz kadar porsiyonlarımızı düzenleyip meyve ve sebze yapacağız. Yoğurt, bak inanın kefir, yoğurt bunlar çok önemli.
Evet.
Yani tabii ben en sonunda imsakta yine şey de vereceğim, çay da diyeceğim. Çünkü <chuckles> tabii yani inanın bazılarının kahve alışkanlığı vardır.
<laughs> Olmazsa olmaz. Evet.
Eğer psikolojisi bozulur. Yani bütün gün ah ya bir kahvede bak şu diyette kahve yok, ben keşke kahve içseydim falan gibi.
Tabii.
Yok yani ya kardeşim yarım fincan kahve içsen ne olur, içmesen ne olur. Onun mühim olan o psikolojik rahatlığı önemli.
Doğru.
Oradaki zehir de değil.
Doğru. Kesinlikle.
Kafein vardır kahvenin içinde.
Evet.
O da vücutta dinlendirici etki yapmaktadır.
Evet.
Tabii genellikle günde 2 fincan öneriliyor. O da babam rahmetli şey derdi, tarassu besli derdi.
Ne?
Çöksün. Telvesi çöksün.
He, he.
Tarassu eski dilde.
Doğru. Evet.
Tabii yani onun üst tarafından
O da bir keyif kahvesi tabii. Çok olursa da uyku kaçırıyor ama Alzheimer'ı da engellediği de söyleniyor hocam Türk kahvesinin.
tabii Türk kahvesi. Ben genellikle sütlü olursa biraz daha etkisinin bir de saygıdeğer izleyenlere bir araştırma söyleyeceğim.
He, kafe.
Çok ilginç. Şimdi yapılan denekler üzerinde bir gruba kahve içirmişler, bir gruba süt içirmişler. Emin olun kahve içenler efendime söyleyeyim sabaha kadar uyumamış kahve içti diye.
Hı. Tabii, tabii.
Sonra süt içenler mışıl mışıl ama öyle bir şey yapmışlar ki sonra araştırma yine kahvenin içindeki kafeini alıp süte koymuşlar. Sütün etkili maddesi kazein almışlar, kahveye koymuşlar. Emin olun psikolojik olarak kahve içenler, halbuki kafein falan yok içinde ama sabaha kadar uyumamışlar.
Hmm. Aa,
Çok ilginç.
psikolojik mi hocam?
Ya
Psikolojik bir sonuç herhalde.
bir güzel bir araştırma. Onun için tabii bazı saplantılarımız var.
Evet, çok güzel. Çok ilginç.
Ben şimdi tabii böyle toplantılarda da görüyorum. Aa, bugün bilmem ne yedim, ben bilmem ne olacağım. Ya işte psikolojik kendini ağlıyorsun orada.
Evet, evet. Çok.
Olmaz. Ha, yani bir gün olabilirsin.
Psikoloji çok önemli hocam.
Tabii olabilirsin ama öyle her şeyi de kafaya takmakta bir fayda yok.
Evet.
Tabii tabii.
Aynen öyle. Hocam siz çok yönlüsünüz. Yeşilay Derneği'nde de kurucu üyelerdensiniz. Bu şeyde Ramazan'da hani uzun süre aç kalınıyor. Belki bazıları sigara içmekten de uzak kalıyor. Bir vesile olabilir mi bırakmak için acaba?
<unintelligible> Doğru.
<chuckles>
Tabii birebir. Ben gerçekten de biz zaten Yeşilay, Hanım da Sarıay, Bader vesaire bütün bağımlılıklarla ilgili ben 50 yıldır bu işin yönetim kurulundaydım, başkan yardımcılığı vesaire.
Evet, evet.
Halen de sürdürüyoruz.
Evet.
Bu emin olun bütün gün mesela iradesini kullanıp aç kalıyorlar.
Evet.
Efendim akşam o işi telafi eder gibi dozunu yine tam nikotin diyorum ben, samimi oluyorlar akşam.
Fazlasıyla.
Ama dikkat ederseniz eğer bu süreçte, bir aylık süreçte eğer biraz dikkatli olursak, bu sigaradan uzak durursak ki beyinde çok önemli, beyinde işi bitirmemiz lazım.
Tabii, beyinde bitirmek önemli.
Onu eğer sigaradan uzak durursak genellikle bizim yapılan araştırmalarda 21 gün, 21 veya 22 gün bir sıkıntı çekiyor arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra vücut bu nikotin bağımlılığından yavaş yavaş kurtulma yoluna gidiyor. Şimdi tabii biz her diyoruz sigarayı bırak vesaire.
Çok güzel.
Tabii bırakacak olanlar için çok zor. Ama şunu bilsinler ki ben hep söylüyorum. Biz sigara içenin dostuyuz, sigaranın düşmanıyız. Şimdi <chuckles> sevmediğimiz
<chuckles> Doğru. Çok doğru. Evet.
bir kişi olsa 2 paket mi içiyor? 4 paket iç deriz. Hani <chuckles> öyle demeyiz mi? Neyse yani lafın gelişi.
Hocam siz güler yüzünüzle, pozitif yaklaşmanızla her zaman zaten güzel etkiler bırakıyor sonuçlarınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Yaklaşım.
Sağ olun. Ya insanları kırmadan.
Hocam aç kalınca tabii. Demek ki hani içmeden durabiliyor. Bir ölçü aslında kendisine bir tartabilir, hani yapabiliyor muyum gibi.
Tabii, tabii, tabii. Tabii bütün mesele ya ben işte bunu bırakacağım işte eşim de diyor beyinde işi bitirdikten sonra bu kolaylaşıyor.
Evet. Evet.
Ama emin olun arkadaşları vardı Havva'nın.
Doğru, çok doğru.
Ben bunu kesinlikle bırakamam sigarayı diyorlardı. Hoca odasında bulunan.
A, bir de biliyor.
Ya ondan sonra emin olun hepsi bıraktı. Bak bizde de rüyalarıma giriyor diyordu bir hanım.
Çok iyi.
Berrak'ın arkadaşının annesi, öğretmen de o da. Rüyama giriyor, mümkün değil bırakamam, bıraktı.
Çok İnsanın elinde her şey.
Yani tabii tabii yani ya inanın ne faydası var.
Yeter ki kafaya koysun.
Ve de bunu bitireceğiz. Tabii bir faydası yok. Ne ekonomik ne fizyolojik hiçbir faydası yok.
Tabii, tabii, tabii.
O kadar da para veriyoruz.
Evet.
Üstüne de hasta oluyoruz yani. O bakımdan dikkat edin.
Evet, evet. Çok zararlı gerçekten. Aynen.
Çok, çok. Yani bir deney var. O kafalarında saygıdeğer izleyenlerin kalsın, bizim şey olarak pasif içicilik de çok tehlikeli.
Evet, evet, aynen öyle.
Ya, pasif içicilik, evet, dumanından etkileniyor.
O dumanı aldıkça etkiliyorsun.
Ve bir şey yapılan bir araştırma var. Efendime söyleyeyim, 20 yılda bir paket sigara içenlerin ciğerlerinde, alveollerinde, bronşiyollerinde tam 6,5 kilogram katran birikiyor. Katran. Ya,
Korkunç, zehir yani.
zehir. Ve de ne oluyor o zaman? Hele bu koronalı günlerde nefes alıp verme, soluk alıp verme zorlaşıyor. Çünkü niçin?
Tabii, tabii.
Damarların cidarında katran birikmiş oluyor.
Zor.
Efendime söyleyeyim.
Tıkanıklık oluyor damarlarda.
Değil. Tabii durup dururken sıkıntı. Kendi kendine sıkıntı var.
Evet.
Benim akrabamız var. Çok sevdiğim bir dostumuz. Ya o da hiç bırakamam derdi. Geçen gün konuşuyoruz. Ya ne kadar bir illetmiş bu. 5 yıl oldu bırakalı hocam diyor. Ölecektim az kaldı diyor. Gerçekten de.
Bırakınca anlıyor hafiflemesini bırakan.
Anlıyor. Anlıyor. İş bırakana kadar, evet.
Tabii, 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 doğru. İnşallah buradan birileri bırakırsa ne güzel, biz de mutlu oluruz <chuckles> bu söyleşi üzerine.
Birkaç kulak versin, bıraksın.
İnşallah.
Biz hatta rahmetli Orhan Kural Hoca'yla düşünüyorduk. Hani bu bırakanlara ödül, sarayda ödül verelim.
Allah rahmet
İşte acaba bize gerçeği söyleyecek mi? Bıraktı mı? <laughs>
<chuckles> Ödülümü alacaklar yoksa sadece.
Ya, çünkü bazı şey diyordu, Orhan Kural Hoca'nın bir rahmetlinin şeyi vardı.
<chuckles>
Bir iş yerine girerken soracaksın sigara içiyor mu içmiyor mu?
Rahmet eylesin.
İçiyor.
Aa, doğru.
Ya, kriter, çünkü şeyi düşünüyordu o.
Ona göre.
İş performansı. Düşün, günde diyelim ki 6-7 tane sigara, tane hem de. Bilemedin 10 tane. Şimdi aşağıya inecek, başkalarının rahatsız, hani kapalı alan içmeme.
Tabii. Doğru, doğru, doğru.
Burada aşağıda inecek 3 dakikalığına, 5 dakikalığına, 10 tanesi 50 dakika.
Tabii.
Gitti 1 saat.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz.
Bir de onun için işverenlere diyordu rahmetli. O da işte ne yapacağız? Bak kader kısmet. O da hiç zerre sigara içmez, sigara şeyi aleyhtarlığı var. Ama korona illeti onu da buldu.
Evet.
İşte ne yapacaksın? Çok
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Çok üzücü gerçekten. Doğru söylüyorsunuz. Biz elimizden geldiğince dikkat edelim. Tabii gerisi de kader daha sonra.
Tabii takdir ilahi. Yani biz elimizden demeyelim ki ya böyle işte evde yaşlılarımız var, bilmem ne var.
Evet.
Onlara dikkat ederek bulaştırmamaya çalışacağız. Mümkün.
Aynen öyle. Hocam bayramda ne yapıyoruz? Neler yiyoruz? İkramlar çok oluyor bayramlarda. Evdeyiz ama.
Evet, evet. Şimdi Malum <chuckles> ismi bayram. Hatta eskiden şeker bayramı derdik biz.
Evet, evet, evet.
Ramazan bayramı tabii.
Ramazan bayramı.
Unsur. Ama bu korona günlerinde gitgeller olmayacağı için aile içinde bile biz şimdi düşünüyoruz bayramda hangi tatlıyı yapalım diye.
Evet. Evet.
Tabii <chuckles>
<chuckles> Öyle, öyle. Adetler, evet.
adet olduğu için kimse de gelmese bile kendi zevkimize uygun bir şeyler.
Tabii.
Kızımız da bu konuda başarılı.
Maşallah.
Eczacı adayı. Ya son tabii tabii.
O da yanınızda yetişiyor hocam.
Ve inanın dün yani son yaptığı tatlıyı o yaptı.
Maşallah. Ellerine sağlık, ellerine sağlık.
Güzel yani sağ olun, seviyor da. Çok güzel de yapıyor.
İnşallah. Benim kızım da minik bir şey yaptı. Ben de mutlu oldum. <chuckles> Küçük bir tatlı yapayım anne dedi.
Var var tabii tabii.
Tamam dedim. Biz de mutfağı çok seviyoruz hocam.
Yani
Üretim. İnsan oraya gidince her şeyi unutuyor. Terapi gibi gerçekten.
kesinlikle. Vallahi onun için işte bayram olduğu için eskiden giderdik Zehra teyzeye elimizde baklava veya başka bir tatlı. Efendime söyleyeyim Melahat teyzeye git haydi yine tatlı. Bir de oraya gittiğin zaman ikram ediyorlar.
Evet. Evet. Tabii.
Yemezsen ayıp oluyor.
Ayıp oluyor.
O bunu ayarlamak çok zordu.
<chuckles> Doğru, doğru. Evet.
Ama şimdi tabii o gitgeller olmadığı için kendi evimizde, kendi tatlımızla baş başa bütün mesele ağzımızın tatlı olması.
Evet, evet. Evet. Tabii, tabii.
Yani güler yüzümüzün tatlı olması.
İnşallah.
Orada da tabii yine bir de şey çok önemli. Sabah kahvaltısı.
Hı hı.
Şimdi 30 gün sahur yaptık.
Evet.
Sahur yaptık. Ne oldu? Efendime söyleyeyim. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltıda aman 30 günün acısını çıkarmayalım. Yine <chuckles> domatesimiz var, biberimiz var, çayımız da var.
<chuckles> Evet.
Efendime söyleyeyim. Küçük ekmeğimiz buğday, o tam tahıllı alabiliriz ki tok tutuyor.
Tabii.
Bunun yanında da işte bir de benim aklıma gelen çok önemli bir şey var. İnsanlar bir ay süresi boyunca yaklaşık devamlı sahura kalktı. Şimdi sahura kalkınca bir alışkanlık oldu hepimiz için.
Evet.
Şimdi
Aynı saatte gene kalkılabilir, değil mi?
yine insan o saatte uyanabilir. Ben de diyorum ki çok önemli. Gerçekten arkadaşlar da söylüyor. O insanlar gece yeme alışkanlığı başlıyor.
<chuckles> Doğru, doğru.
Bu da tabii <chuckles> dolabına doğru bir hareket başlıyor.
<chuckles>
Orada peynir mi var, zeytin mi var veya ucundan biraz güllaç mı var?
Evet.
O derken bir <chuckles> alışkanlık haline geliyor.
Ufaktan gidiyor.
Tabii insanın nefsi gerçekten çok önemli. Ama bütün mesele
Kıracak kadar belki minik bir şey olabilir hocam.
tabii, tabii, tabii azar azar meyve ağırlıklı yani ne güzel çileklerimiz var.
Evet.
Şimdi artık can eriği de Tabii can eriği de çıktı.
Evet. Zaman. Ya.
Vitamin C vitamini, kayısımız var. Efendime söyleyeyim.
Ülkemiz çok zengin bu anlamda gerçekten.
Tabii cennetteyiz valla.
Evet, aynen öyle.
Ben şimdi bir anımı burada bir kongre nedeniyle Almanya'ya gideceğiz. Burada karpuzun tanesi vallahi yalan olmasın geçen zaman 3 lira mı ne? Oraya Almanya'ya bir gittik. Yani 45 dakika bir saat sonra oraya uçaktan indik. Aa, karpuz oldu dilimi 3 lira. <chuckles>
<chuckles> Öyle öyle. Doğru.
Allah belanı versin.
Ben de şaşırmıştım yurt dışına gittiğimde taneyle pazarda satıyorlar. Biz onları kiloyla alıyoruz. Çok farklı bir kültür gelmiş. Yani ne kadar yiyeceksen o kadar alırlarmış onlar.
Kesinlikle bir hocayla beraber gittik bir markete. Allah inandırsın burada çöpten almazsın salatalık.
Evet.
Büzüşmüş böyle eğri büğrü bir salatalık. Dedim ya hocam dedim bunu mu alacaksın? Neyi alacağız dedi. Başka yok ki dedi. Öbürleri dedi çok pahalı dedi. Emin ol vallahi billahi şeyi aldık gittik o yamuk yumuk Allah aratmasın ama ağı gitmiş vağı gitmiş bir salatalığı aldık.
Ya. <chuckles> Hocam biz de cennetteyiz gerçekten.
Ya onun için
Cennetteyiz. Her şey bolluk içerisinde maşallah.
kesinlikle. Hani ben şey diyorum bir de hani söylüyoruz sigarayı ya.
<unintelligible>
Geçen bir programda da meyveleri koydum. 20 liralık bir meyve. Bir de bir paket sigara koyduk.
<chuckles>
Öyle. Dedik ki tercih sizin.
Çok güzel.
Gerçekten.
Çok çarpıcı bir örnek olmuş hocam.
Ya yani ya bu sigara zararlı. Öbüründe muz koyduk. Efendim nar mı koymuştuk bir şey hatırlamıyorum ama tabak bir mükellef bir tabak hazırlamıştık.
Çok güzel. Aynı paraya geliyor değil mi sigarayla?
Aynı ikisi.
Ya.
Söyledim valla. Biri 18,50 miydi? Öbürü de 20 miydi? Neydi? Yani tercih sizin dedim.
Evet.
Tabii ki yararlı bonfile yedim dese helal olsun, afiyet olsun.
Çok
Ama sigara olunca işler karışıyor. Ya.
çok zararı var. Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Hocam, <chuckles> siz çok yönlüsünüz.
<chuckles>
<chuckles> İnsanlara biraz moral verelim bayramda dedik. Nasıl keyifleriniz nasıl? Acaba sizden bir kuple, bir şey şarkı alabilir miyiz? Müzik ruhun gıdasıdır.
Vallahi bayram için evet saygıdeğer izleyenlere ben şimdi bazı şey var ama bayram dediniz madem aklıma gelen tabii hazırlıksız ben aslında sanatçılar da kapris yapıyor.
Olur hocam. Sağ olun, kırmayın.
Ben saz istiyorum bilmem ne istiyorum diyor. Neyse <chuckles> aklıma gelen bir şey var. Çok sevdiğim bir Segah Sabah makamında. Onda bir şey yapmaya çalışalım.
Sağ olun hocam. <chuckles>
Güftesi de güle bakma o bilmez aşkı sevdayı diye. Güle sormam o bilmez aşkı sevdayı neşeyi.
Harikasınız.
Güle sorma o bilmez aşkı sevdayı neşeyi. Laleye sor, çiğdeme sor, mor menekşeye sor. Laleye sor, çiğdeme sor, mor menekşeye sor. Ne güzel de oynarsın, fıkır fıkır kaynarsın, şen şakrak hem güzelsin, ateşinle yakarsın. Ne güzel de oynarsın, fıkır fıkır kaynarsın, şen şakrak hem güzelsin, ateşinle yakarsın.
Çok güzel. <laughs> Ağzınıza sağlık hocam. Kırmadınız, söylediğiniz için teşekkürler.
Hakkınızı amcama da ve de saygıdeğer izleyenlere bayram ama biraz belki lezzetinde burukluk görebilirler ama benden bu kadarı diyorum.
Çok teşekkürler.
Tüm izleyenlere de tabii sağlıklı, mutlu inşallah.
Yüreğinize sağlık hocam. İnşallah.
Güzel günler olsun inşallah.
Çok teşekkürler hocam. Osmanlı'da bile müzikle şifa yaparlarmış. O yüzden müzik çok önemli.
Tabii, tabii.
Siz de kırmadınız, biraz da olsa söylediniz. Çok teşekkür ederim. Size de iyi bayramlar diliyorum. Ailenizle sağlıklı, sevgi dolu muhabbet içerisinde inşallah nice günleri beraber geçirelim. <laughs>
Amin, amin. Hep birlikte. Mühim olan hep birlikte.
İnşallah.
Hep birlikte.
Aynen öyle. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir dahaki yayında buluşmak üzere diyorum.
İnşallah, inşallah.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Hoşça kalın.